Efe'nin Çöp Çetesi sezon 2 bölüm 1. Biz neden bu kadar erken kalktın? Artık bana patron diyeceksin şapşal. Ama neden? Çünkü belki ben kurdum. Biz neden senin adına çalışıyoruz? Çünkü ben turşu kavanozumu açamadım. Sizi oraya göndereceğim. Yok ya, yürü git ya. Yapamam hayatımda. Ben de yapamam. Sanırım ben de yapamam. Sanırım ben de yapamam. Ben zaten çok ekşiyim. Bana ne? Git yap. Yoksa sizi Bay 50 300 binle tanıştırırım. Anladınız mı? Ne çekiyorsun sen beni? Baba alet çantanı hazırlasın. Gidelim. Patronun istediği yere gidelim. Dın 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 dın. 2 dakika sonra. Dın dın. Geldik galiba. Evet. İlk yarı dairesine geldik. Durun patrona mesaj atayım. Blink blink blink. Bilmem bilmem ne sokağın bilmem bilmem ne tuğlaları. Patrona mesaj attım, tamam. Tamam gidelim.
Biz buraya kim kapattı? Tabii ki ben. Pilavuski. Bay Doktor Pilavuski. Yeah. Turşu kavanozunu göremeyeceksin. O bende. Lan herkes düştü mü ya? Turşu kavanozunu aldık. Lan ben bu huysuz var ya. Apu! Aa! Ve son.